Serra'nın 2017'de attığı sevgi mesajları, kirli kumpası çökertti. 2013'te, annesiyle birlikte, Adnan Bey'i 5 dakika ziyaret eden Serra Muhammed Valipour'a, tacize uğradığı iftirası attırıldı. Eğer bu gerçek olsaydı, yıllar sonra, 2017'de Adnan Bey'i ne kadar çok sevdiğine, onu çok özlediğine dair mesajlar atmaz, Adnan Bey'e selamlar göndermez, onu ilk fırsatta bir daha görmek istediğini söylemezdi. İstinaf Mahkemesi de, Serra Muhammed Valipour'un A9 TV'ye gönderdiği içten, olumlu, sevgi dolu ve samimi mesajlarını Sayın Adnan Oktar'ın masumiyetine dair bir delil kabul ederek, Sayın Adnan Oktar'a yerel mahkemenin verdiği cezayı bozdu. Bir kız, kendisini taciz eden birine ısrarla sevgi mesajları yollar mı? Onu özler mi? Onunla tekrar görüşmek ister mi? Serra, Adnan Oktar tarafından gerçekten tacize uğramış olsaydı, ısrarla mesajlar atarak Adnan Bey'e sevgilerini iletmelerini istemez, çok özlediğini söylemez ve Adnan Bey'in kendisini hatırlayıp hatırlamadığını merak dahi etmezdi. Sırf bu mesajlar bile, taciz iftirasının husumetli müştekiler tarafından masa başında kurgulandığını kanıtlıyor. Serra, tacize uğradığını iddia ettiği zamandan yıllar sonra, Adnan Bey'in arkadaşlarına ulaşarak, Adnan Bey'in televizyon programını izlediğini söyleyip, selamını iletmelerini istemiş, hatta unutmasınlar diye, tekrar tekrar mesajlar atmış, selamını iletirlerse çok mutlu olacağını söylemiştir. Adnan Bey'in kendisini hatırlamasını, tanımasını bütün kalbiyle istemektedir. Peki gerçekten tacize uğramış olsaydı, ısrarla bu mesajları atar mıydı? Bu mesajlara rağmen, Serra'ya, Adnan Oktar aleyhinde cinsel taciz iftirası attırıldığı açık ve nettir.